Hepinize merhabalar, ben karşınızda Arda Barding Irman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Şu anda inanılmaz heyecanlıyım. Her videoda aynısını söylerim ama gerçekten her videoda ayrı heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü uzun zaman sonra ilk kez tek atan Bard build'i yapacağız arkadaşlar. Ürünlerimizden de hemen çok kısa
Biri de.
Muhafız girmişim. Zort deri zort zort zort. O zaman cehennem maskesi build'i mi?
Few moments later.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Tamam, Hellion'la build yapacağız. Zaten thumbnail'da siz görmüşsünüzdür. İlk başta böyle bir açılış yapınca şaşırdınız biliyorum. Arkadaşlar tek atan build yapmak için girdim öyle. Yeni kostümümüzle oynuyoruz bu arada. Yeni kostüm çok güzel. Çok beğendim. Renk paketleri de var. Renk paketlerini de şuraya bir yere koyarız herhalde diye düşünüyorum. Koymuyorsak da siz de internetten açın. Sonuçta Bard'ı kaç kişi seviyor bilmiyorum ama şöyle base animasyonunu göstereyim. Çok tatlı base animasyonu var arkadaşlar. Baya güzel. Şimdi karşıda Ezreal Pyke var. Bunlara Hellion'la build yapacağız. Hellion ne işe yarıyor arkadaşlar? Hellion şu işe yarıyor. Stun attım kanka sana ben. Şöyle bir muhafız var bende. Vuruyorum. Vurmaya devam. Şimdi Ezreal sürekli hasar çarı olduğu için bir tık pozitif şeyler yaptı. Okey. Arkadaşlar Hellion ne işe yarıyor? Eren anlat Hellion'ın ne işe yaradığını. Sen daha iyi anlatırsın.
Abi Hellion hasar attığın zaman sana bir yük veriyor. Bir tayf veriyor.
Şu item. Hı.
O tayfın ile birini iyileştirirsen ekstra iyileştirme sağlıyor. Ve yanlış bilmiyorsam da birini iyileştirdiğin zaman karşıya hasar da veriyordu. Yani o tip hani bir tren yapıyor yani. Uşak bahçıvana, bahçıvan eder. Ama o mantık.
<laughs>
Aynen kardeşim, Aras Kargo.
Arkadaşlar bu arada Erenlerle inanılmaz eğlendik. Erenlerle benim düğünde beraberdik. Benim düğüne çağırdım onları. Hatta bazıları beni ilk kez benim düğünümde gördü. Adamlar normal şartlarda beni hep böyle görüyor ya. Lan bir anda karşıma bir tane sünnet çocuğu çıktı. Benim düğün kostümümü de göstereceğim birazdan, şuraya bir yere koyacağım. Özel diktirdik arkadaşlar. Ben çok özeniyordum böyle lord gibi giyinmeye.
O gün de yalnız harbi prens gibiydin abi ya.
Değil mi? Hakikaten güzeldi. Mütevazı olamayacağım. Kostüm güzel, bilmiyorum. O ambiyansı görmeyenler belki yakıştırmayacak bana ama böyle müzikler falan tam orta çağ. Konsept güzeldi. Selin de zaten prenses gibiydi bebeğim benim. Şu an uyuyor arkadaşlar. Ben de burada video çekmeye çalışıyorum. Yarın işe gideceğim ama ben buradayım. Neden? Çünkü gerizekalıyım. Bana vuruyor ya herif, baksana. Sana vuruyor, bırakıyor, sonra bana dönüyor. Of. Lan orada.
Lan 2 dakikada canını fullemiş ya adam içeride.
Evet ya.
<laughs>
Sejuani gelirsen ya açarım sana. Ama Syndra burada ölmesin. Flash'ı yok çünkü. Ha, varmış lan. Oyun takibi deyince ben.
Ghost'um yok.
Önüne geçiyorum lan.
Nice.
O Clutch!
Çok iyi.
Lan minyon vurma vallahi.
Hayır bırakın o lane'i, sakın sakın bırakın.
<laughs> Öldürürüm vallahi seni vurursan. Bard helal olsun moruk.
Bart helal olsun moruk.
Eyvallah kankim. Sağ ol.
Ne güzel eğlenmişsin serveri.
<laughs> Ya oğlum, biriniz normal olun ya.
<laughs> Ya Allah kahretmesin.
Biriniz normal olun Allah aşkına ya. Ya Allah'ım yarabbim ya. 1 milyon Bard mı diyor. Arkadaşlar hayatsız diyorlar. YouTube'a Barding Games yaz diyeceğim şimdi. İyice tryhard oynayacaklar. Bayağı hayatlıyım. Hatta hayatta olduğum için video çekemiyorum arkadaşlar. Keşke hayatsız olsaydım birazcık. Arkadaşlar bu arada zırh çıktım direkt. Tek yemek istemediğim için.
Tanıdığım en canlı adamlardan biri sanırım Sardı abi.
Ümitlendirdim şöyle bir.
Okey. Geri çıktık. Şuraya potumuzu 3'e koyalım. Bir W daha koyduk arkaya. Seni buraya sokmam oğlum.
Keseriz sanki.
Şuraya bir girdim. Güzel. Gayet iyiyiz bu arada. Gayet iyiyiz. Seju geldi. Şuradan stun. Tamam, okey. Oraya şey de gelmiş. Orada Pyke'ın da kostümü güzel ha. Arş hükümdarı Pyke. Aa! Combo olacaktı. Arkadaşlar muhafızın güzelliği.
Arkadaş E'sini
Bir tık daha secure oynayabilir burada.
yat kardeşim aşağı yani.
Stunladım. Tamam. Güzel. Gayet güzel. Asistimizi de aldık. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu anda. Özel bir build yapacağız. Build bittiği zaman ölümsüz olacağımızı kanıtlayacağız size. Hem ölümsüz olacağız hem damage vuracağız. İnanılmaz bir maç olacak arkadaşlar. Beğeni yapmayı falan filan cartçut unutmayın. Şimdi çelik kaplamalı çizme çıkacağız arkadaşlar. Çelik kaplamalı çizmeden hemen sonra Helion'a patlatacağız. Çat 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 gideceğiz arkadaşlar. Helion'dan hemen sonra bakacağız. Bakalım karşıya göre devam edeceğiz. Çok güzel. Zorlamayacağım orayı ya. Şimdi zorlayabilirim birazdan.
Kardeşim dojlasana be. SS verdi ama çok korkuyorum.
Çıldırdı şu an. Aha. Kha'Zix. Kha'Zix kanka öyle bir şey yok. Geldim. Çok güzel abi. Harika. Cappuccino.
Cappuccino!
Ay var ya nasıl özlemişim video çekmeyi var ya arkadaşlar. Öyle böyle özlememişim ya. YouTube kadehi ne işe yarıyor hemen anlatacağım size. Bu ufacık item kaç TL? <laughs> 950 TL. 200 can veriyor, 150 taban mana yenilenmesi veriyor. Tamamen mana yenilenmesi de başına taban can yenilenmesi veriyor. Çok enteresan bir item. Güzel bir item. Pyke geldi. Yok kanka öyle bir şey. Pyke. Kanka öyle bir şey yok. Onu bir söyleyeyim sana. Bu arada yakaladım. Ha, yakalayamamışım.
Anti.
Devam edeceğim ki ona. Yok kaçamayacak ki oradan. Kaçamayacak ki. Sabaha kadar kovalayacağım ben onu.
<laughs> O oy.
Kanka yat aşağı ya. Yat aşağı. Arkadaşlar tınılar. 16 tınımız var dakika 10'da. Hiç fena değil. O yüzden böyle hasar çıkarıyor. Bir de üzerinde biliyorsunuz ki <laughs> insaf savcımız var. Adamı direkt yetişebiliyoruz. Geldim. Her yerdeyiz. Her yerdeyiz. Aa. Gayet güzel gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Paramparça ettik var ya. Arkadaşlar bu videoya like falan filan. Cartçı bunlar çok önemli. Şimdi ben buradan atlayacağım mı kanka? Atlayacağım mı sen oradan?
Bu arada Syndra'yı botta tek bıraktım. Pyke, Ezreal değil. <laughs> Dur geliyorum. Ezreal gelecek şimdi. Sakin. Sakin.
Ah lan.
<laughs>
Neler yaptı oğlum.
Akıl sağlığını kaybet.
Abi mükemmel ya. Yemin ediyorum süper. Hiçbir item yok üzerinde ya. 5 kilim var abi. 5 kilim var. Buraya bir daha var mı ya Seju? Vardım yok bu arada, atamıyorum. Pyke'a değil de Ezreal'a mı girsin? Tamam girelim. Ben devam ediyorum buraya. Kaçmak zorunda. Nice try. Ben buradan direkt bize de alacak. Ben buradan kaçıyorum. Yok kaçmayacağım. Geldim. Tamam çıktım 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 çıktım. E var, E var, E var.
Hele hele bir uf ya.
Gel buraya, gel buraya, buraya yürü, buraya yürü, buraya yürü. Şu secure'layalım bir E'yi. Tamam gel kaç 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 Eren, hiç ölmeyelim abi. Shutdown var üzerinde, hiç gerek yok abi. Dümdüz çıkalım abi, dümdüz çıkalım.
Abi çok çok ateşliyim ama şu an.
<laughs> Biliyorum, farkındayım. Eller falan çok sıcak değil mi? Arkadaşlar Hellian bitti direkt.
Aa, can doldurma la.
Şifa geldi. Geldim. Kal içinde.
Ha!
Oğlum.
Pardon. Of ya.
Oğlum sana kule altı yaparım Pyke. Ha, bait mi bu? Ha, sen baitledin mi?
Dur ya. Bazı report. Dur. Buraya atayım.
Oraya yapacak bir şey yok ya. Şimdi bir direkt İmparator'un fermuarı çıkıyoruz. Fermuar, hani bildiğiniz fermuar var ya, ondan çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bayağı güzel şeyler olacak. Arkadaşlar ben çok eğleniyorum şu an bu videoda. 7-1-2 gidiyoruz. Yani tek atma build'i gitsem bu kadar büyük ihtimal kasamazdım. Ölmediğim için fazladan hasar vuruyorum. Şimdi direkt İmparator'un fermanıyla ekstra hasar vuracağız. Bir de onun yanında ölmeyeceğiz arkadaşlar. Zaten birçok item'ımızın içinde İmparator'un fermanı var. Onun dışında arkadaşlar gördüğünüz üzere Pyke'a karşı çok sıkıntı çekmiyorum. Bana roam'da asla yetişemez Pyke. Pyke'ın roam'layacağını düşündüğüm için burada da yakaladım zaten. Maçta gördünüz birkaç yerde Pyke'ı yakaladım ve oynatmadım. Şimdi Pyke buralarda. Syndra orada yalnız. Ben güveniyorum orada Syndra'ya. Ya of. Ya sokma işte beni buraya ya. Tamam flash atacaksın değil mi illa? Hayır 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 hayır. İğrenç yer, hayır. Hayır. Abi her şeyimi attırıyor işte ya. Çara bak abi ya. <laughs> Asist aldım hocam. Geldim geldim geldim. Ölmem ölmem ölmem.
At.
Abi ultim mi vardı? Niye inandırıyorsun peki Pyke kardeşim o zaman? Nasıl bir maç oğlum? 7-2-3 gidiyorum ya. Benim 7 killim var. Pyke 7 kere ölmüş abi. Yani bu kadar uyumlu bir rakip çift daha göremediniz yani. 1-7-2-3 gidiyorum ama 1-7-2 gidiyor. Onun da 3 asiste ihtiyacı varmış ama olsun yine de gayet iyi. Ha, Ezreal'la eşit gidiyoruz. <laughs> Ben 7-2-3 gidiyorum. Ezreal 2-7-3 gidiyor. Bard hasta gibi oynuyor demiş. Biraz öyleyim arkadaşlar. Hasta gibi oynuyordum.
<laughs> Yalan yok.
Bir bronşit gibi oynadım doğrudur. <laughs> Bir faranjit gibi oynadım doğrudur arkadaşlar.
Aa,
Abi abonelikten geri çıkıyorum. Aatrox'un canı az. Onu gördüm. Kha'Zix yüksek ihtimal oralara bir yerlere gelecek ve dive'lamak isteyecekler. Evet, ben de geliyorum abi. Ben de geliyorum. Açtırmalarını biraz uzatalım. Geç açsın. Arkadaşlar burada olduğumuzu haber verdik. Kha'Zix'i biraz uzaklaştırdık. Şöyle bir tane şey atalım. Ben yukarı çıktım. Bir şeyleri engellediğimizi düşünüyorum bu arada şu hareketle. Ben şimdi arkadaşlar Kha'Zix neredeyse oradayım. O alameti o adama açtırmayacağım arkadaşlar. O alameti o adama açtırmayacağım. Ulti atmayacağım arkadaşlar ya. Mümkün olduğunca ulti açmayacağım. Çok güzel stun kill aldık bu arada.
Ezreal'a yazdığım şey <laughs> soru işareti oldu. Adama yapılan şeyi bana yapılmış gibi yazdım.
<laughs> Ah be, nice try. Tamam, güzel. Mevlam sana karar verdi Irelia. Red için okey. Anladık. Ulti atabilirim de atmak istemiyorum şu an ya, açık.
Ama çıkmaz ya.
Fazladan şey verdik. Gayet güzel. Bu ne? Öyle bir şey yok orada ya. Ya atacağım ya. Atacağım ulti. Ananı. Ya öf be. Şu ulti atmayacağım diye. Agalar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok önemli bu. Kaçabileceğim mi?
Oy! Çık oradan Barding.
Ama vuramadım.
Hayır.
Vuramadım. Oto atak son dakika. Abi var ya 4 vs 2 arkadaşlar ya bu arada yani. Yanımdaki de Sejuani şey değil.
Bence gayet
<laughs> Yani yanlış anlamayın. Yanımdaki de Sejuani yani öyle şey değil. Vuran tekleyen falan bir şey. 2 ve Bard Sejuani vs 4 yani. Şu alttaki 4 kişi. Arkadaşlar şu anda birebir keserim. Pyke Mike dinlemem. Az canlı full canlı fark etmez. Bir şekilde 1v1'leyebilirim diye düşünüyorum Pyke'ı. Özellikle tutuşturum varken. Pyke niye statik çıkmış? Sesler çok güzel bu arada. Oğlum.
<laughs>
Bir ara Pyke vardı artık yok la.
W bastı abi. <laughs> Base'e doğru W bastı abi.
Oğlum. Ha, W bastı yok değil mi şu an, o yüzden doğru.
Evet, Base'e doğru W'siyle.
<laughs> Arkadaşlar bu arada düğünde manyaklar gibi eğlendik ya. Manyaklar gibi eğlendik ya.
Abi yemek çok güzeldi bu arada.
Afiyet olsun canım.
çok güzel organizasyon abi. Elinize sağlık.
Ölmem ki kanka.
Bak.
Yat. Kanka bayağı hasar vurdum ha. Şakalı şakalı bayağı hasar vuruyorum ha şu anda arkadaşlar. İmparator'da çıktık. <laughs> Bayağı vurdu lan. Hiç beklemedim o kadar vuracağımı.
E tamam gitti kanka senin şey. <laughs> Bunların hepsi pozitif K'de arkadaşlar. Sırf bunun için yani. Bir W şuraya. Fazladan. Lan ne yaptım? Bu ne? Hayatın yok diyor. Hayatın kadar hayatım var oğlum. <laughs> Hayatın kadar yaşadım.
Senin hayatın kadar yaşadım ben.
Oğlum ulti multi atacak şimdi, bir şey yapacak. Çık çık çık. Çık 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 çık, yeter yeter yeter. Oy oğlum ne güzel can yeniliyor lan Çar. Bu ne oğlum? Manyak gibi çar yeniliyor. Çar.
<laughs>
Oğlum can var ya, manyak gibi çar yeniliyor. Arkadaşlar düğünde bir eğlendik. Bir göbekler atıldı. Bir eğlenildi var ya. Düğünün başı şey, Lord Oximus'la Prenses Viana'nın düğünü. Final şey, Mezitli Necip abinin kızının <laughs> sünneti. Öyle bir düğün yani böyle. Şimdi Pyke'la ben birebir yapmak istiyordum aslında ama.
Manav Haydar abiyle <laughs> Gülnaz.
Salıyorum, elemiyorum.
Kanka. Aa olmadı lan. Öyle keser ha bu. Oğlum bende de var lan. Artistik yapma gel. Gel kapışacağız.
Hile yaptı. Aurelion Sol vurdu. Baba. Kaç abi sen bir şekilde. Ben kaçarım.
Aa, ölmedi.
Ya of be. Can sıktı biraz biliyor musunuz? Keserdim aslında. VS'ne VS kardeş. Bu arada anatema falan bitseydi orada işler bambaşka boyut alırdı da. Ha, Pyke da boru değil arkadaşlar. Pyke çarı yani. Şaka değil. Bütün skill'lerini yedim. Bunu bizim her şeyimiz. Tını toplamadan damage çıkaramıyoruz. İstediğiniz kadar kasalım. Bir yere kadar sınırlı kalıyoruz. Yok ya, oraya girmeyelim. Ya, ulti diyeceğim şimdi. Ya, Soli direkt ultilesek. Aynen. Direkt kessek burada. Agalar oğlum Kha'Zix beni tekliyor ya. Çok vuruyor oğlum Kha'Zix bana ya.
<laughs> Full build oldum ben bu arada.
Ne yapıyor bu ya? Seju izin verme ona ya gitmesine. Tamam ben vermedim, ben vermedim tamam.
İkisini de tutmaya çalışıyorum ama. O sende bu bende diyelim.
İzin vermiyor ki Eren birileri.
Ya hepsi benim.
Kha'Zix'i bir görsem.
Tek ultiyle, tek ultiyle, tek ultiyle.
<laughs>
Oy! Kha'Zix'i göremiyorum oğlum. Anatema basacağım. Kha'Zix ölmüş ya.
Abi Ezreal'ı göstermedin ya.
Gösterdim gösterdim.
Gösterdin mi?
Yeminle gösterdim.
Ah ah.
Anatemayı bastık. Aha!
Çıkalım.
Oh. <laughs> Uy, verdiğim cana bak. Oğlum çok iyi maçtı var ya. Aga güzel maçtı. Daha güzel oynayabilirdim. Kha'Zix biraz canımı sıktı. Onun dışında bence gayet güzel bir maçtı arkadaşlar. Siz eğlendiniz bilmiyorum ama ben inanılmaz eğlendim. Adamlar artık illallah etti yani. Sen hayatsız mısın? 1,5 milyon kasmışsın, cart falan filan. Bu arada kostümü nasıl buldunuz? Onu da merak ediyorum yorumlarda. Kostümle alakalı yorumlarınızı da merak ediyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım bir sonraki videolarda daha güzel, daha mutlu içeriklerle birlikte oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Burası Barding Games.